Are you sleeping? Are you sleeping? Brother John, Brother John. Morning bells are ringing, morning bells are ringing. Ding dang dong, ding dang dong.
Aa, günaydın. Gri troll, gri troll, uyan, uyan, uyanma zamanı.
Efendim. Ay ne oldu? Aa, kafamı çarptım. Ne oldu renkli troll?
Alarm çalıyor, oyun zamanı.
Yuppi, oyun zamanı. Hadi oynamaya başlayalım.
Yuppi, oynayalım, eğlenelim.
Aa bak, görüyor musun renkli troll? Kaydırak var. Hadi kaydıraktan kaymayla başlayalım.
Kaydıraktan kayalım.
Evet. Yuppi.
Ben de, ben de.
Sen de kay. Çok eğlenceli değil mi?
Yuuu. <laughs> Çok eğlenceli.
Yuppi.
Yuppi.
Oyuncaklarımızla oynayalım mı? Sen kaykayına bin, ben de bisikletimi alayım hemen.
Aa, benim kaykayım, pembe kaykayım buradaymış.
Benim de bisikletim hem sarı hem de pembe.
Hadi kayalım.
Ben de bisikletimi alayım.
Huu.
Yuppi! Çok eğlenceli.
Çok güzel bir gün.
Görüyor musun ne kadar hızlıyım? Oho!
Huu, sepetin düştü senin.
Aa, sepetim gitti. Ay inanmıyorum. Olsun. Takalım ve devam edelim eğlenmeye.
Huu.
Nasıl döndüm gördün mü?
Huu. Gördüm, harikasın. Aa, bir ses geldi. Miniş geldi.
Miniş geldi. Yuppi. Hadi Miniş'le de oynayalım.
Miniş. Miniş yakalambaç oynamak istiyor.
Kim kaçacak, kim kovalayacak?
Biz onu kovalayalım.
Tamam. Gel buraya Miniş. Buraya gel, kaçma. Yakalayacağız seni. Gel buraya. <laughs> Yuppi.
Yakalambaç oynuyoruz. Yuppi. <laughs>
Yuppi, çok eğleniyoruz, çok eğleniyoruz. Aa, Miniş kaçıyor.
Miniş evine kaçtı. Miniş yorulmuştur.
Miniş kaçtı arkadaşlar. Sanırım çok yoruldu. E biz de o zaman evimize gidelim artık.
Hadi biz de gidelim evimize.
Merhabalar. Aa, merhaba.
Merhaba.
Sen de kimsin?
Kimsin sen?
Ben Hulk. Sokağınızı çok beğendim. Çok renkliymiş. İsmi ne buranın?
Gökkuşağı, Gökkuşağı sokağında yaşıyoruz biz.
Gökkuşağı Sokağı. Evet, hoş geldiniz. Merhabalar, hoş buldum. Sokağınız tıpkı renkler gibi, çok beğendim. Sizinle oynayabilir miyim acaba?
Tabii ki, tabii ki oynayabilirsin.
Evet, bizim her zaman yeni kişilere yerimiz vardır. Katılabilirsiniz. Ay çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Benim de canım çok sıkılıyordu. Hadi oyun oynamaya geçelim.
Biz burada çok eğleniyoruz, çok. Bizim burada kaykayımız var, bisikletimiz var.
Evet. Bisikletimiz var, bebeklerimiz var, minişlerimiz var.
Her, her şeyimiz var burada. Sen de oyna bizimle.
Benim de hiçbir şeyim yoktu. Size katılabilirim. Sıkıntı olmaz değil mi?
Olmaz.
Ha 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 ha. Hemen de inandılar. Onların çok güzel oyuncakları var. Hepsini alacağım. Onları kandıracağım. Bütün oyuncakları benim olacak. <laughs> Hulk, hadi oyun oynayalım.
Hadi oynayalım Hulk.
Aa, çok affedersiniz de benim çok acil işim çıktı. Arabamı almam lazım. Ama sonra büyük kocaman yeşil arabamla geri döneceğim.
Senin büyük araban mı var?
Evet, hem de yeşil üstümdekiler gibi.
Bizi de gezdirir misin kocaman büyük arabanla?
Evet, gezdiririm. İzin verin de gideyim alayım.
Oley, biz seni burada bekleyeceğiz.
Yuppi! Bekleyeceğiz seni. Teşekkürler. Ben teşekkür ederim oyunuza katıldığım için. Hoşça kalın.
Görüşüyoruz Hulk.
Bay bay. Ah, arabamı da aldım. Şimdi köye doğru ilerlemeye başlayacağım. <laughs> Çok mutluyum. Bütün oyuncaklarını alacağım. Bana hemen inandılar. Onları hemen kandırdım. <laughs> Hepsini alacağım. Göreceksiniz, hiç oyuncağınız kalmayacak ve beni kimse durduramaz. Vın vın. Geldim sonunda. Ses çıkarmadan hemen oyuncakları kamyonetime yüklemeliyim. Aa, burada bir bisiklet var. Hemen bunu almalıyım. Hemen bunu kamyonetime yüklemeliyim ki onların hiç oyuncağı kalmasın. Ha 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 ha. Bütün oyuncakları benim olacak. Hepsini kandıracağım. Kaykay da varmış. Bunu da alacağım. Ha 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 ha. Kaykayları da benim oldu. Görüyor musunuz? Onların o tatlı minişlerini de ben alacağım. Ha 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 ha.
Renkli troll bak, kocaman kocaman yeşil araba geldi. Bu Hulk gelmiştir. Hadi koşalım. Hulk, Hulk.
Vın vın vın.
Aa, Hulk sen nereye gittin? Hani sen bizimle oynayacaktın?
Ha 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 ha. Sizin bütün oyuncaklarınızı aldım. Hem de sizi kandırdım. Artık onlar benim. Görüşürüz.
Aa, Halk bizi kandırdı. Bizim bütün oyuncaklarımızı götürdü.
Halk bizi bunu niye yaptı? Biz ona inanmıştık. Oyunumuzu almıştık. Polisi aramalıyız. Oyuncaklarımızı geri almalıyız.
Hemen polisi arayalım.
Çocuklar hemen polisi arayalım.
Çocuklar polisi çağıralım.
Polis arabası, polis arabası bize yardım et.
Polis arabası, polis arabası, yardım et.
Vın, vın.
Aa, çocuklar polis geldi, polis geldi.
Ne oldu şu troller? Bir yardıma ihtiyacınız mı var? Sesinizi duydum da. Evet.
Polis, polis amca, polis amca. Büyük Hulk, kocaman dev yeşil arabayla bizim oyuncaklarımızı götürdü, bizi kandırdı.
Evet, bizi kandırdı, bir şeyler yapın. Ne? Ne diyorsunuz siz? Hırsızlık mı yaptı o?
Evet.
Hemen o halkı yakalayacağım. Siz merak etmeyin. Ben polis olarak hepinizi kurtaracağım. Oyuncaklarınızı geri alacaksınız. Söz veriyorum. Çok teşekkürler.
Yakala onları, yakala.
Yakala hepsini. Görsün gününü halk. Biz ona inanmıştık. Tamam, ben şimdi hemen onu yakalamaya gidiyorum. Vın, vın, vın. Seni yakalayacağım. Dur, dur. Polis geldi. Kaçmam lazım. Polis geldi. Gel buraya. Seni yakalayacağım. Vın, vın. Vın, vın. İşte şimdi seni yakaladım. Hey, polis, ben geldim seni yakalamaya. Çocuklar ağlıyor. Onlara neden oyuncaklarını vermiyorsun? Şimdi oyuncakları bana vereceksin ve seni hapse atacağım. Hayır, olamaz. Polis beni yakaladı. Polis bey, özür dilerim. Oyuncakları geri vereceğim. Lütfen hapse atmayın. Gel buraya. Geri ver oyuncakları. Buyurun polis bey. Hepsini alın. Özür dilerim. Alın, kaykay da burada. Lütfen hapse atmayın. Suçunun cezasını ödemek zorundasın. Arabama. Hırsızlık kötü bir şey. Bunu öğrenmek zorundasın. Ve cezanı çekerek bunu öğrenebilirsin. <laughs> Bizim oyuncaklarımızı çaldılar. Şimdi biz nasıl oynayacağız? Ne yapacağız biz? <laughs> Ben geldim sevgili troller, gökkuşağı sakinleri. Size bir müjdem var. Hazır mısınız sürprizimiz için?
Aa, hoş geldin polis amca.
O pis hırsızı, halkı yakaladım biliyor musunuz?
Oo, bizim oyuncaklarımız ne oldu acaba?
Oyuncaklar mı? İşte buradalar.
Oley, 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 oley.
Alın, hepsi sizindir.
Size bir şey söyleyeceğim çocuklar.
Evet.
Bir dahakine lütfen dikkat edin. Herkese hemen güvenmeyin. Yoksa bir daha oyuncaklarınızı alabilirler. Bu çok tehlikeli.
Tamam polis amca. Tamam polis amca. Çok teşekkür ederiz. Biz çok mutlu olduk arkadaşlar.
Ben teşekkür ederim. Her zaman için geçerlidir bu tekliflerim. Şimdi ben gidiyorum. Polislerin işi bitmez. Kendinize iyi bakın çocuklar. Hoşça kalın.
Görüşürüz polis amca, görüşürüz.
Vın vın vın.
Çocuklar, polis amca bize yardım etti. Hırsızı yakaladı.
Evet çocuklar, hırsızı yakaladık ve oyuncaklarımıza geri kavuştuk. Çok mutluyuz.
Biz çok mutluyuz. Siz de bizimle mutlu olmak isterseniz, bizim videomuz deva- videomuzun devamı görmek isterseniz
Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayınız lütfen. Sizi çok seviyoruz. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere.
görüşürüz çocuklar.
Hoşça kalın arkadaşlar.